Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanım, değerli bürokratlar, sözlerimin başında 2025 yılı bütçesinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Türk ve Türkiye yüzyılını emin adımlarla yürüyen bir Türkiye Cumhuriyeti'ni milli bir heyecan içinde yaşıyoruz. Milletimizin ve devletimizin önümüzdeki yüzyıla hakim olacak iradesini, milletimizin tarihi köklerinden gelen bilgi ve birikimleri doğrultusunda ileri taşımanın, ülkemizi ekonomik, toplumsal ve hukuki politikalarla kalkındırmanın kararlılığındayız. Esnaf ve sanatkarlarımız, ticaret erbaplarımız, Karahanlı, Selçuklu ve Osmanlı devletlerinin kuruluşunda yer almış, ahlaka, bilime ve eğitime verdikleri önemle milletimizin kültür hazinesine katkıda bulunmuş, üreticiler ve tüketiciler arasında köprü vazifesi gören bir kesimdir. Asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz 6 Şubat tarihli Kahramanmaraş depremi, devletimizin vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için tüm kurum ve kuruluşlarıyla seferber olduğu, sosyal devlet ilkesinin somutlaştığı bir dönemin timsali olmuştur. İhtiyaçlarımız yaralarımız kadar büyüktür. Kahramanmaraşlı esnaf ve ticaret erbabımızın yerli ve milli ekonomimizin yapı taşları olduğu unutulmamalı, esnafımıza, ticaret erbabımıza, firmalarımıza kredi konusunda kolaylık sağlanmalı, aynı zamanda firmalarımızın gerekli finansmana erişebilmeleri için Kredi Garanti Fonu hayata geçirilmelidir. Firmalarımızın 2022 ve 2023 yılı kurumlar ve gelir vergisinden muaf tutulmaları ve önümüzdeki dönemler için vergi indirimi uygulanması yaşadığımız büyük felaket karşısında haklı talebimizdir. Sayın Bakanım, değerli milletvekilleri, sürdürülebilir kalkınma ile güçlü ve istikrarlı ekonomik büyümenin, gelir adaletinin sağlanması, toplumsal refahın artırılması, Türk ve Türkiye yüzyılına ışık tutacak yerli ve milli ekonomi politikalarının gerekliliğidir. Elbette bu gereklilik sadece bir yön belirlemekten ibaret kalmamalı, sonuçlarıyla birlikte takip edilmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi önce ülkem ve milletin politikasıyla devleti yaşatmanın yolunun insanı yaşatmaktan geçtiğine, ülkelerin değerlerinin vatandaşlarına verdiği değerle artacağına inanmaktadır. 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimiz ile ilimizde mesleğini icra eden serbest mali müşavirlerimiz ağır maddi ve manevi zarar görmüş, bölgenin altyapısı çökmüş, Gelir İdaresi Başkanlığı sisteminin çalışmaması gibi elzem teknik aksaklıklar bilgi ve belgeye ulaşım meselesinde olağanüstü koşullar yaratmıştır. Bu nedenle mücbir sebep halinin uzatılması gerekmekte, beyan ve bildirimler için ek süre verilmelidir. Mücbir sebep süresince mükelleflerin Bağkur prim borçları iptal edilerek ileride isteğe bağlı talep edilmesi halinde yeniden borçlanma ve hizmet ihya imkanı sağlanmalıdır.
Aziz şehrimiz Kahramanmaraş, tekstil, çelik mutfak eşyası, kuyumculuk ve enerji sektörlerinde yerli ve milli ekonomimizin başat aktörler arasında gelmektedir. Asrın felaketinin neticelerini en ağır şekilde yaşayan ilimizin ihya ve inşası amacıyla sanayicilerimize destek olunmalı, serbest meslek, esnaf sanatkarlarımız ile ticaret ve sanayi kuruluşlarımızın tahakkuk eden vergileri ve SGK primleri faizsiz bir şekilde taksitlendirilmelidir. Sanayi yatırımlarının devamlılığı ve ilimizin ekonomik anlamda kalkınması için bu husus hayati derecede önem arz etmektedir Sayın Bakanım. Deprem felaketinden önce dışarıya en az göç veren illerden biri olan Kahramanmaraş'ın demografik yapısının korunması, Kahramanmaraş'ta sanayi sektörlerinin ayağa kalkması, ilimizin yatırımcılar için yeniden cazibe merkezi haline gelmesi en büyük temennimizdir. Bu doğrultuda iş gücünün göç etmesinin önlenmesi için istihdam oranının artırılması ve işverenlerimize SGK prim ve vergisel avantajlar sağlanması gerekmektedir. İş yerleri yıkılmış veya yerinde dönüşüm kapsamına alınmış olan üyelerimize yeni iş yerleri kuruluncaya kadar kira desteği verilmelidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yaşadığımız felaketin büyüklüğünü iliklerimize kadar idrak ettiğimiz ölçüde Kahramanmaraş'ımız için devletimizin attığı her adımın kıymetinin de aynı ölçüde idrakindeyiz. Önceliğimiz yerli ve milli ekonomisiyle güçlü Türkiye, önceliğimiz aziz şehrimiz Kahramanmaraş'ın ekonomik anlamda yeniden ayağa kalkabilmesidir. Teşekkür ederim.